Yayından sonra da Instagram'da canlı. Eyvah, şu kızın güzelliğine bak. Her tarafına.
Abi adam o. Hello. Erkek o.
Guys, I need fifty minutes. How are you guys?
Good, how are you?
Good, bye. Erkeğmiş ya bu. How are you, man? I like your style, man.
Rıza abi, Eray Can Özkenar engelli bir arkadaşı olarak selam yollar mısın? Eray Can Özkenar. Selam aleyküm kardeşim benim. Allah yardımcın olsun.
Allah rızası için kanka.
Ya oğlum yeter a**. Ne kadar engelli arkadaşınız varmış ya.
Sevgili bir misafirimizin bir arkadaşı geldi eve. Geldiğinde de benim Vestel marka o zamanlar bilgisayarım vardı. Bilgisayarın kablolarını kesti. Allahsız Buğra'dan daha Allahsız bir çocuktu yani, öyle bir çocuktu. Penseyle bildiğin bilgisayarın kablolarını kesti gitti. Bir de ailesi şöyle yapıyor. Ya çok özür dileriz, çok yaramaz. Ananı bacını s**. Çok akıllı bir çocuk ama çok yaramaz. Ay, çok zeki. Onun ben anasını bacısını s**.
Oyunculuk testi. Maviler sensin. Ne haber?
İyi sen.
Ben de iyi. Arkadaş olalım mı?
Yok, olur.
Okey o zaman ama sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ha. Söyle bakalım.
Ben TikTok kullanıyorum.
Korkmana gerek yok, ben de kullanıyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne tarz videolar çekiyorsun?
Seks. Videolarına bakıyorum. Erotik erotik videolara bakıyorum, çıkıyorum.
Renard az önce time out attı adama, anama sövsün diye time out'unu kaldırmış. Anama sövdükten sonra da banlamış. Anne! Renard sana sövdürdü. Kim? Ne? Kim sövdürdü? Ay şaka yaptım ya. Kız öyle şey olur mu?
Arabanın sıcaklığının yetmiş dereceye çıkmasıyla pişirme işlemini iki saatte
E yuh be kardeşim ya. Gerçekten yani oğlum insanlar, oğlum bak var ya şeytan vermez bu vesveseyi ya. Ya şeytana gidip sorsam bu vesvese ya siktir git ben bir kendisi yapıyor falan der. Oğlum güneşin rızkını yiyor, güneşin. Rızkını yiyor ya kanka. Bu oğlum nasıl kafalar ya, nasıl bir cimrilik seviyesi bu?
Yaptı.
seksen.
otuz saniye yapmış.
Ama öleyim bak ben sana ne yapacağım. Ama bak öleyim.
Kanka yayını kapatsanız bu line'ı göstermeyeyim. Kapatın yayını. Kapattınız mı ekranı? İşte mi on numara? Şunun timingini tutturursam on numara.
Aa bir can.
Sadece iki canını bıraktı. Drone gidecek.
Oh!
Oh, Ay!
Tamam güzel güzel.
Ay! Bu be!
Üçüncü skor. B B L Esports üst üste ikinci Mixwell ama çok kayda değer değil.
Ben bugün ince bir fondöten çektim. Nasıl?
Senin ben.
Ne oldu?
Oğlum senin zaten yüz hatların, yüzündeki deri gayet sıkı ve güzel. Sütun gibi yüz hatların var yani.
Şu an beni dudağımdan öpsene.
Ama Kassadin öldü.
Kassadin öldü de biz de öldük.
Ben doğdum.
Kaan doğuyor.
ben Rahat olun.
Kaan tutar her türlü ya.
Yavaş oyna oğlum, ne yapıyorsun lan? Kanka.
Ben doğdum, ben doğdum.
Doğdun mu kanka? Neredesin? Göremedik seni de.
elli üç kim amına? Adamlara küfür mü ettin amına? Öl orospu şey düşman. Al sana bombe.
Sendeyiz kankuş.
Ana. Aa, oley be, çok iyiyim ben. Oo, e-spor. Oley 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 oley.
O terlikleriyle seni şey yapar böyle. Aseleme yapar. Ben ona niyeti bozdum bir kere. Döşeyecektim, şey yapacaktım yani. Şey yapacaktım pardon yani döşemek derken yani sevecektim abi öyle saçlarını falan. Bana ne dedi biliyor musun? Ben dedi eve gitmem lazım, çamaşırlarımı değiştirmem lazım falan filan. Dedim gerek yok dedim, gel dedim sen <laughs> dedim ben azmışım tamam. Yok dedi bilmem ne dedi. Allah'tan o hazır değildi, ben hazırdım.
Kanka bomba bende sandım.
Söylenmedi hiç.
Açtım kanka kapıyı, buldum.
Dur dur dur, o kabloyu elleme. Kabloyu elleme. Kabloyu, kabloyu elleme. Yapacağım yapacağınız aleti de yok vileda yapmayalım, yok süpürmeyelim diye makine alalım. Anasını kafasına göre uyanıyor bu ama. Oğlum ben yayına gireceğim, temizlemeye başlıyorum diye kalkıldı etrafı geziyor koyayım.
Dur bekleyin, ben solu sağa kontrol edeceğim. Ha buradan buradan buradan. Evet, evet bak ölüm burada. Her şey burada.
Taliban saçayın içi Taliban Sasuke'ye dedim ki
Beşli oynuyorum, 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 beşli oynuyorum. Ben beşli oynuyorum, beşliyim, beşliyim. Gol atamazsın, ben savunma makinesiyim. Beşli oynuyorum, beşli oynuyorum, beşli oynuyorum, beşli oynuyorum, beşli oynuyorum, beşli oynuyorum, beşli oynuyorum.
Tamam, arkaya kaçamam.
Neş neş.
Abi şu an yaparız.
Yani hala kamp alıyor kodumun evladı ya. Hala kamp alıyor ya.
Neş yok.
Neş niye yok?
Kanka adam Ne bol?
Devam et, devam et.
Abi sen niye böyle oynuyorsun Hakan'ım?
Agresif.
Derim ki mutlu ol sevgili, ben olmasam bile hayat girsin. Duymadınız, duymadınız, duymadınız değil mi? Yanlış oldu. Vallahi dilim sürçtü, özür dilerim.